Arka oturma koltuğunun arka kısımları katlanabilir ve koltuk minderleri taşıma ihtiyaçlarınıza göre iki parçaya ayrılabilir. Öncelikle ön koltukların yeterince ileri alınmış ve baş dayanaklarının tamamen indirilmiş olduklarından emin olun. Koltuk sırtlığını katlamak için kumandayı gösterilen şekilde çekin ve koltuk sırtlığını koltuk minderinin üzerine indirin. Ardından dikey konuma almak için koltuğu bu şekilde kaldırın ve daha geniş bir kargo alanı oluşturun. Arka sıra koltuğun diğer kısmı için de aynı işlemleri yapın. Koltukları değiştirmek için koltuk minderini indirin ve ardından arka koltuğu kaldırarak doğru şekilde kilitlendiğinden emin olun.